Gözlerin düşünce hayale, gönle, yıldırımlar bana düşer, yanarım. Senle geçen zaman teselli ömre. Her arışta ah ederim, yanarım. Hayallerim senin ile raks eder. Her üzüntü bana sanki akseder. Sözlerin, gözlerin gönle nakşeder. Özde sensin, gözde hasret, yanarım. Seni bana buyurmadı fermanda, yine de çiçeksin gönülde, canda. Seni görmediğim her bir zamanda, duman duman değil, içten yanarım. Hangi tercih sunuldu ki seçeyim? Sana giden hangi yoldur geçeyim? Zamansız mı açtı goncam, çiçeğim? Ayaz olur, güneş vurur, yanarım. Zamansız mı açtı goncam çiçeğim? Ayaz olur, güneş vurur, yanarım. Çiçek eksilmesin kışla güzünden, engel kalksın yokuşundan, düzünden. Gülme eksilmesin o gül yüzünden, gözlerine hüzün düşse yanarım. Gülme eksilmesin o gül yüzünden, gözlerine hüzün düşse yanarım.
Ya vah ettik ya ah ettik, gülmedik. Şamar yedik, kahır kattık, ölmedik. Sevgi varmış, huzur varmış bilmedik. Sensiz geçmiş bunca ömre yanarım. Sevgi varmış, huzur varmış bilmedik. Sensiz geçmiş bunca ömre yanarım.